Hızla devam ediyor. Başta depremde zarar gören yapılar olmak üzere riskli binalar yıkılıp yeniden inşa ediliyor. 5 yılda 1,5 milyon konutun dönüştürülmesi hedefleniyor kentsel dönüşüm kapsamında.
5 yıl içerisinde 1,5 milyonun dönüşümünü, konutun dönüşümünü inşallah sağlamış olacağız. Ülkemizi depremlere hazır hale getirmek için de çalışacağız.
Hedef 5 yılda 1,5 milyon konut. Türkiye kentsel dönüşüme hız verdi. Başta deprem riski altındaki bölgeler olmak üzere ülkenin dört bir yanı şantiyeye döndü. O yerlerden biri de Elazığ. Ocak ayındaki depremin ardından başlatılan acil kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor. Ağır hasar gören 7698 bina yeniden yapılıyor. Erzurum Aziziye'de kentsel dönüşüme alındı. İlçe baştan aşağı yenileniyor.
İlçemizin cazibe merkezi olması ve yaşam merkezi olması yolunda önemli bir karar aldı ve 1000 tane konut Gezköy'e yapılıyor.
İlk etapta ilçenin Gezköy bölgesine depreme dayanıklı modern binalar inşa edilecek.